Merhabalar, bugün sizlerle birlikte hem çok merak edilen hem de çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuya, İslami kaynakların ışığında cinler ve büyü dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Gündelik hayatta aklımıza takılan sorulardan yola çıkarak bu görünmeyen alemin kökenlerini, nasıl işlediğini ve tabii ki korunma yollarını adım adım masaya yatıracağız. Gelin her şeye internette sıkça gördüğümüz, hatta belki birçoğumuzun bizzat yaşadığı o tanıdık soruyla başlayalım. Tam böyle maneviyata odaklanacaksınız, Kur'an'ı elinize alıyorsunuz ve bir anda üstünüze bir ağırlık çöküyor. Peki bu sadece basit bir yorgunluk mu, yoksa perdenin arkasında bizim göremediğimiz başka bir sebep olabilir mi? Şimdi bu modern sorunun yanına bin dört yüz yıl öncesinden gelen oldukça güçlü bir açıklamayı koyalım. Bu hadis aslında konunun ne kadar ciddi ve manevi bir boyutu olduğunu tek bir cümlede özetliyor. Yani diyor ki, insanın iç dünyasına sürekli etki etmeye çalışan görünmez bir güç var. O zaman gelin bu konunun derinliklerine inelim ve bu güçlerin tam olarak ne olduğunu bir anlayalım. İlk olarak bu görünmeyen alemin temel taşlarını, yani kimlerden bahsettiğimizi bir tanımlayalım. Bu varlıklar kimdir, neye benzerler, doğaları nedir ve insanlarla nasıl bir etkileşimleri var? Temeli doğru anlarsak üzerine inşa edeceğimiz her şey daha anlamlı olacak. Şimdi İslami kaynaklara göre cinler bizden farklı olarak alevin özünden, yani dumansız bir ateşten yaratılmış varlıklar. Aslında bizimle aynı dünyayı paylaşıyorlar ama farklı bir boyutta yaşıyorlar. Onların varlığına inanmak, Kur'an ve sünnette açıkça belirtildiği için İslam inancının bir parçası olarak kabul ediliyor. İşte burası çok ilginç. Cinler dediğimizde aklımıza tek bir tip varlık gelmemeli. Hadislerde de belirtildiği gibi en az üç temel sınıfa ayrılıyorlar. Kanatları olan ve havada uçabilenler, yılan veya köpek gibi hayvanların suretine bürünebilenler ve sürekli olarak hareket halinde olan bir yerde durmayanlar. Bu çeşitlilik bile onların dünyasının ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor aslında. Şimdi geldik meselenin kalbine. Büyü ve sihir konusunun Kur'an'daki temel dayanağına. Bakara suresindeki bu kilit ayet bize sihrin nereden geldiğini ve insanlar arasında nasıl yayıldığını anlatıyor. Ekranda gördüğünüz bu uzun ayet, Süleyman Peygamber döneminde yaşananları anlatır. O dönemde şeytanlar insanlara sihri öğretiyor ve Süleyman'ın gücünün de sihirden geldiği gibi bir iftira atıyorlar. Ayetin en can alıcı noktasıysa Babil'e gönderilen Harut ve Marut isimli iki melek, onlar insanlara bu bilgiyi öğretirken, bakın altını çize çize diyorlar ki, bu bir imtihandır, biz sadece bir deneme vesilesiyiz. Peki ayette geçen sihir tam olarak ne demek? Kısaca şeytani varlıklarla işbirliği yaparak doğaüstü yollarla ve genellikle kötü bir niyetle bir sonuç elde etme çabası. Ayetin verdiği örnek o kadar çarpıcı ki sihrin bir aileyi dağıtabilecek, karıyla kocanın arasını açabilecek kadar güçlü bir etkiye sahip olabileceğini söylüyor.
Harut ve Marut'un hikayesi bize çok önemli bir ders veriyor aslında. Onlar insanları test etmek için gönderilmiş meleklerdi. Bilgiyi veriyorlardı ama o bilgiyi kullanmanın getireceği o büyük sorumluluğu ve inancı kaybetme riskini de en başta söylüyorlardı. Yani asıl imtihan bilgiye sahip olmak değil, o bilgiyle ne yaptığındı. Peki bu işi yapanlar, yani büyücüler, bu gücü nasıl elde ediyor? İşte bu bölümde manevi dünyanın o karanlık yüzündeki tehlikeli ittifaklara odaklanacağız. Bakın, bu üç kavram arasındaki ayrımı anlamak hayati önem taşıyor. Mucize ve keramet kaynağı tamamen Allah'tan gelen ilahi, rahmani hallerdir. Ama sihir bunun tam zıttı. Kaynağı tamamen şeytanidir ve karanlık bir anlaşmaya dayanır. Birisi aydınlık, diğeri ise zifiri karanlık. Bu şeytani anlaşma nasıl yapılıyor peki? Eski kaynaklara göre büyücüler cinlerin ve şeytanların desteğini alabilmek için onların hoşuna gidecek, küfür sayılan eylemler yapmak zorunda kalıyorlar. Mesela kutsal metinlere hakaret etmek gibi. Bu bile gücün ne kadar karanlık ve tehlikeli bir yerden geldiğinin en net kanıtı. Evet, durumu anladık. Şimdi odağımızı sorundan çözüme çevirelim. İslam geleneği bu tür manevi rahatsızlıklara karşı nasıl bir korunma ve tedavi yöntemi öneriyor? İşte bu çözümün adı Rukiye. En basit tanımıyla Kur'an ayetleri ve Peygamberimizin öğrettiği dualar yoluyla manevi şifa arama yöntemi. Buradaki temel prensip, şifayı verenin tek başına Allah olduğuna inanmak ve onun kelamının şifa gücüne sığınmak. Belki de en kritik soru şu: bu konuda yardım ararken doğru kişiyi sahtekardan nasıl ayırt edebiliriz? İşte bu slayttaki maddeler aslında bir yol haritası gibi. Gerçek bir rukiye uygulayıcısı gücün kendisinde olmadığını, Allah'ta olduğunu bilir, ben gaybı bilirim demez, anlaşılmaz tılsımlar kullanmaz ve en önemlisi bu işi bir kazanç kapısı olarak görmez. Ve şimdi geldik günümüzün en can alıcı noktasına. Bu manevi şifa yönteminin maalesef nasıl bir sektör haline getirildiği ve istismar edildiği konusundaki uyarılara bir bakalım. Bu alıntı bugünün acı bir gerçeğini tek bir cümlede özetliyor. İnsanlara manevi bir destek olması gereken bir uygulamanın bazıları için nasıl fahiş fiyatlarla bir gelir kapısına dönüştüğünü gösteriyor. Bu durum, konunun ruhundan ne kadar uzaklaşıldığının en net işareti maalesef. Bu tablo durumu daha da netleştiriyor. İstismar sadece yüksek seans ücretleriyle de kalmıyor, bunun yanında okunmuş su, şifalı zeytinyağı gibi ürünlerin satıldığı, insanların umutlarının pazarlandığı kocaman bir sektör oluşmuş durumda. Peki bu sistem nasıl işliyor? Taktik aslında çok basit. Korku pompalamak. Bu tür kişiler yardım için gelen neredeyse herkese sende kesin büyü var, sana cin musallat olmuş gibi teşhisler koyarak onları kendilerine bağımlı hale getiriyorlar. Yani insanların korkularından beslenerek kendilerine sürekli bir müşteri ağı oluşturuyorlar. Tüm bu karmaşanın ve istismarın ortasında gelin çözümü yine ana kaynakta arayarak bitirelim.
Bu ayet bize asıl şifanın ve rahmetin bizzat Kur'an'ın kendisinde olduğunu hatırlatıyor. Yani bu her müminin aracılara ya da istismarcılara ihtiyaç duymadan doğrudan sığınabileceği bir kapı. Asıl güç samimiyetle Allah'ın kelamına yönelmekte yatıyor. Ve bu detaylı incelememizi hepimizin üzerinde düşünmesi gereken kilit bir soruyla noktalayalım. Manevi bir arayış içindeyken samimi bir yardım eliyle insanın umudunu tuzağa düşüren bir istismar arasındaki o ince çizgiyi nasıl fark edebiliriz? Bu sadece bu konu için değil, hayatın her alanında kendimize sormamız gereken çok önemli bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.